Oğlum ver.
Anam gel elini yıkayık.
Sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Sen Serhat'ın yokluğunu bize yaşatma. Allah'ım sen yardım etme, bir tek sana sığınırım. Ne olur şifayla gözünü açsın Allah'ım.
Anne. Anne Serhat'ı vurdular.
Tamam. Tamam kuzum. Tamam kuzum. Tamam kuzum. Oh. Bu Urfa'da başına gelmedik şey kalmadı benim güzel kızım.
Ona bir şey olursa ben ne yapacağım? Etrafımdaki herkes ölüyor. Ne olur ona bir şey olmasın lütfen, bir şey olmasın.
Melek, güçlü olacaksın. Ha, güçlü olacaksın. Kendin için, Serhat için değilse bile karnındaki bebek için güçlü olacaksın.
Yapamıyorum. Deniyorum ama yapamıyorum artık.
Tamam, tamam ağla biraz. Ağla biraz, rahatla benim güzel kızım. Ağla. Ağla. Gel, gel oturalım, gel.
Sen hala burada mısın? Hiç utanman yok mu senin?
Bana bulaşma, benim utanmam var da sana yok.
Seni gebertirim. Bela olurum başına, gideceksen buradan. Rahat bırak insanları.
Bak.
Git buradan. Bak,
Bak beni bırak bak, zaten canım burnumda, beni bırak. Burnuma elleşme. Elleşme. Baba. Baba senin ne işin var burada?
Ya, geçmiş olsun demeye geldim ha.
Ya bu neyin geçmiş olsun ya, biliyorlar. Abimin yaptığını biliyorlar.
Yok, bilmek başka, kanıtlamak başka şey.
Baba yapma. Yapma bak, kurban olayım bir dur.
Akif Ağa, bu aşırla bir mevzu olduğunda bize bir ali demen yeterli ha.
Biliyorum Ali Dalyan, biliyorum. Biz aşıra da Kordağlılara da yeteriz. Bunda bir sıkıntı yok. Merak etme. Bu arada çok fazla buralarda görünme. Malum yaptıkları. Milletin ağzına laf olmayak.
He valla doğru değilsen. Ama ben nasıl haberi aldım, gözümü açtım baktım buradayım vallahi. Elə bir telaşla gelmişim. Elə değil mi Tahir ağa?
Doğru söylüyor. Biraz telaşları vardı.
He.
Tahir ağa, bundan sonra Kordağlıların arkasında duranın Onlara yardım edenin benim gözümde aşırıdan farkı yoktur. Aşırı saklayan, ona yardım eden beni düşmanı bilsin.
Bak bu sefer başka.
Yıldız çekil.
Baba.
Mesele kardeşinin canı. Eğer konuşmazsam kan akacak.
Ya akmadı mı? O kan akmadı mı zaten? Kan aktı, konuşunca duracak mı?
Evvela sinirlenme Akif evladım. Bilirsen bizden size bir zarar gelmez.
Tabii canım.
Baba yapma. Baba.
Ya ne yapayım, geri gideyim mi? Çekim gideyim.
La bunun ne işi var la burada? La oğlum eceline mi susadı bu? He?
Sakin ol. Önce bir konuşalım.
Ya konuşacak ne var? Konuşacak bir şey kaldı mı?
Bak. Bak belli belli abimi arıyorlar.
Konuşamam.
Bak senin izi baba yapma baba.
Konuşmazsam da, konuşmazsam daha kötü çekilir.
Yapma beni dinle baba.
Biz artık kan davalısıyız Kordağlılarla. Ali misin? Oğlunu istedim. Babası ayağıyla geldi. Diana! Ne oldu, Eseri'yi görmeye mi geldin? Yarım kalmış işini tamamlamaya mı?
Bilmiydim. Bilsem engel olurdum.
Ya bırak bunları. Oğluyu nereye sakladı?
Bilmeyen.
Aşır Kordağlı nerede? Ulan alın şunu. Alın şunu, nerede olduğunu söylesin.
Hayır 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 hayır.
Ya bırak lan, bırak. Bırak. Ağadır. Ulan o da ağadır. Serhat'ın kanının bedelini ödeyeceksin.
Çekil Akif!
Ödeyeceksin.
Ziyana! Şimdi sırası değil. Akacak kan damarda durmaz.
Tam sıra sana. Bir oğlunu vereceksen ya da seni alacağım. Bu bahçede Kordağlı kanı akacak.
Akif!
Kırk tane kurban istiydi ya. Al sana birincisi işte.
Ya Akif Allah aşkına dur!
Bilmeyen dedim, haberim yok dedim. Eğer kan akıtacaksan azdan az, çoktan çok Akif.
Ziyana! Akif! Şimdi yeri değil diyeyim size.
Baba yapma dur.
Ya köy meydanı yeri miydi? Kardeşimin baba olduğunu öğrendiği an yeri miydi?
Lan! Hayır yapmayın. Yapmayın, durun kurban olayım durun. Durun. Baba.
Baba dur kurban olayım dur.
Benim oğlum içeride canıyla boğuşuyor. Siz benim diğer oğlumun da yasını tutayım istiyorsunuz. Benim sözümü çiğnediniz. Namusumu size çiğnetmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.